Selef kelimesinin sözlük anlamı, selef, geçen, önceden gelip geçmiş olan demektir. Bir şey önceden geçip gitti anlamında denilir. Önceden geçen bir topluluğa veya daha önce geçip giden bir kavme de selef denir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Böylece bizi öfkelendirince onlardan intikam aldık, hepsini suda boğduk. Onları sonradan gelenlerin geçmişi selefen ve bir ibret örneği kıldık. Zuhruf 55-56. Yani onların yaptıkları şeyleri yapanların selefi kıldık. Kendilerinden sonra gelenler onlardan ibret alsınlar ve onların hali başkalarına da ders olsun diye böyle yaptık. Selef, yaş ve faziletçe senden üstün olan ve senden önce yaşamış olan ataların ve akrabaların demektir. İşte bundan dolayı tabiinin ilk nesline selef salih denilmiştir. 4.